Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 12 Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün duygusal davranmamanız gereken bir gün olabilir. Tüm gerçekçiliğiniz ve tarafsızlığınızla maddi konuların üzerine eğilebilirsiniz. Masraflarınızı tekrar gözden geçirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah 4.30'da Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bu nedenle güne biraz huzursuz ve keyifsiz başlayabiliriz. Baş, mide ağrısı gibi kronik sağlık problemleri bugün daha fazla ortaya çıkabilir. Kaza ve sakarlıklara da açık enerjiler var. Dikkatli olmalıyız. Annemizle ve bayanlarla olan ilişkilere de gün boyu biraz daha dikkat edip anlayışlı davranmamız gerekiyor. Ay gün boyu boşlukta olacağı için yeni girişimler, anlaşmalar, alışverişler için çok uygun enerjiler yok. Bu nedenle günü kendimizi rahatlatacak ve keyif verecek uğraşlarla ilgilenerek, sevdiklerimize vakit geçirerek geçirebiliriz. Ay gece 23.20'den itibaren Akrep Burcu'na geçecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.